Arkadaşlar selam, yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ticket nasıl oluşturulur onu göstereceğim. İlk önce Knight Unity'nin kendi sitesine giriş yapıyoruz. Burayı bulamazsanız videonun açıklama kısmına bu sayfanın linkini koyacağım. Oraya tıklayıp hızlı bir şekilde buraya giriş yapabilirsiniz. Burada zaten Discord, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube bunlar mevcut. Buradan da araştırabilirsiniz. Çok çok aciliyetiniz varsa, kolay bir soruya cevap arıyorsanız da Discord'dan moderatörlere sorabilirsiniz. Genel sohbet kısmında herkesin sorusunu hızlı bir şekilde cevaplıyorlar. Ben hesabımı giriş yaptım. Buradan giriş yapıp profilinize tıklamanız gerekiyor. Aşağı kısımda destek taleplerim diyor. Buraya tıkladım. Daha önce biz destek talebinde bulunmamışız. Olsaydı zaten burada çıkardı. Size ne cevap verildi vesaire burada hepsini görebilirsiniz. Biz ticket oluştur diyeceğiz. Bizim için önemli olan sayfa burası. Misal en çok karşılaşılan sorunları zaten buraya başlık şeklinde koymuşlar. Çar bilgilerimi unuttum. Onun dışında küfür, hakaret, şikayet, oyuna giriş sorunu, diğer ceza, ban, mute önemli diye bu şekilde belirt. Buradan sorununuzu mümkün olduğunca anlaşılır bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde buraya yazıyorsunuz. Mümkün olduğu en kısa sürede zaten size geri dönüş yapıyorlar. Bu videoyu asıl çekmemin sebebi bana Instagram'dan olsun, WhatsApp'tan olsun çok çok yazmış olduğunuz bir problem var. Şu an ekrana da getireyim. Bir yerde ilerlerken command kısmı ve town kısmı birbirine çok yakın. Yanlışlıkla command yerine town'a tıkladığınızda bütün gittiğiniz yolu baştan tekrar gitmek zorunda kalıyorsunuz. Bunu belki bana hiç yazmamış olanlar da başına gelmiş olabilir. Onlar da daha iyi bir oyun oynayabilmek için karşılaştığınız bütün sıkıntıları buraya ayrıntılı bir şekilde yazabilirsiniz. Siz yazmadığınız takdirde onlar şu şekilde düşünüyor. Demek ki gayet mutlular, hiçbir sorun yok. Eğer sen bir sorun olduğunu düşünüyorsan yazmaktan çekinmemen gerek. Neden? Oyuna para veriyorsun. Oyuna zaman harcıyorsun. Senin için oyunu gerçekten güzel bir hale getirmek için çalışan bir takım var. Bu takıma da biz de şikayetlerimizi, oyunun daha iyi olabilmesi için önerilerimizi bu şekilde yazabiliriz. Diyebilirsiniz ki misal command'la town'un arasına biraz boşluk bırakabiliriz veya town'u diğer tarafa alabiliriz vesaire vesaire. En yakın çokça şikayet alan konulardan biri neydi? Minör konusuydu. Minörün biraz yavaş basması vesaire. Karakteri oyunda tutamıyordu minör. Bütün mana barı boşalıyordu ama canın dolmuyordu. Bu konuyla ilgili çokça şikayet gittiği için ne yaptılar? Onunla ilgili bir düzenleme yaptılar gibi gibi gibi. Siz de bu tür konulara şikayetçi olduğunuz vesaire konulara burada yazabilirsiniz. Çar bilgilerimi unuttum. Size küfür eden birini zaten oyun içerisinde siz muteleyebilirsiniz. Daha farklı bir şekilde küfür vesaire, hakaret bir şey aldıysanız da onu da bildirebilirsiniz tabii ki. Oyuna giriş Sorunlarıyla ilgili buradan yazabilirsiniz. Onun dışında oyuna giremiyorsunuz. Baktınız ban yemişsiniz. Aa, ben niye ban yedim? Yazın burada. Çünkü hatırladığım kadarıyla bir en az iki üç arkadaşımızın neden ban yediğini bilmiyor. Yazıyorlar. Yasaklı program kullanmışsın vesaire, odur budur. Bu şekilde geri dönüş alabiliyorsunuz. Burayı sıkça kullanmanızı tavsiye ediyorum. Videomuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok video gelebilmesi için like atmayı, abone olmayı, kanala yorum yapmayı unutmayın. Daha farklı ne videolar bekliyorsunuz? Yorumlar kısmına belirtirseniz onlara öncelik tanıyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.